Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgan. Bu hafta Strike of Kings'te, yani yeni adıyla Arena of Valor'da birazcık çıplak hissediyorum. Neden? Çünkü bütün arkanalarımı çıkarttım. Arkanasız bir şekilde oyun kazanmaya çalışacağız ve arkanasız bir şekilde yaşayacaklarımdan size birazcık bahsedeyim. Çok fazla hasar yiyeceğim, biraz daha az vuracağım falan filan. Bakalım aşağı Tara ile birlikte iniyoruz. Kırmızıyı almak istemişti. Şunları da alalım, onunla seviye iki bir şekilde direkt olarak gidelim. Çok güzel abi. Çok güzel. Gel bakalım Tara kardeşim. Onu da mı alacak? O onu alsın, ben şurayı temizleyeyim. Çünkü bunlar boşa ölmesinler yani, deneyim puanını alalım. Güzel. O onu, o onu ayarlasın. Burada henüz karşımızda bir rakip yok gibi duruyor. Herhangi birisi yoksa biz burada ilk kuleyi çok hızlı, şu adamın şifa paketini de alayım da bedava cam da olsun. Abi sıkıntılardan birisi ne biliyor musunuz? Gerçekten ya minyonlardan bile çok çok fazla hasar yiyoruz. Öyle bir problem var bu ee, arkanasız oynamakta ve aslında Butterfly da çok kağıt bir karakter. Neden bunu <laughs> seçtim bilmiyorum. Sanırım kendi işimi zorlaştırmak hoşuma gidiyor. Adamların maviyi alalım.
Over. Time to die.
Adamlar da midden skor aldılar. Bunu bana bıraktı sanırım. Alamadım yalnız onu ama. Aslında ultim de dönmüştü ya. Butterfly'ı ben seviyorum abi. Butterfly'ı videoda oynamadım yanlış hatırlamıyorsam. Daha öncesinde yani. Ama ee, kostümü falan bile var.
One night I can't
Keyifli bir hero derken bunlar niye üzerimize? İndir bunu. Devam ederiz ki. Kule altına kaçarlar ama. Bir tanesini indirdim direkt olarak. Karakterin olayı abi, bir tane skor aldığınızda bütün bekleme süreleri sıfırlanıyor. Bol bol yani, patır patır. Ben bu arada çok fazla sersemletme yiyip yiyip duruyorum o karakterin olayını bilmiyorum karşımdaki. Aha. Bir av var orada bana.
Prey acquired.
Hmm. Tara sağ olsun bana can bastı.
My blade quivers.
Bek bek bek, nereye bek lan?
My blade.
Devam et buradan işte, misler gibi. Ya ben böyle yüz kişi savaşmayı sevmiyorum abi. Saçma sapan bir şey oluyor yani. Şuna bak, ölecek şimdi Tara. Evet, bunu, bunu beğenmiyorum. Bu çok saçma bir oyun tarzı. Ondan dolayı aşağıdan ben ittireceğim. Bizimkilerin aslında biz aşağıdan ittirirken midden ittirmesi yeterli. Bu oyun tarzlarını engellememiz için onun yerine yukarıdan ittirdi bizim adam. Helal olsun Natalya. Aldı orada kuleyi. Ona giden vardır muhtemelen. Bana gelen de bir kişi var şu anda. Ya seviye olarak da adamların hep önünde oluyoruz bu şekilde. Böyle daha iyi. Alışverişimize yapalım.
I am a shadow.
Ejderi alabilir miyim acaba ya orada? Mid'de yine iki kişi oldular. Burayı bıraktılar abi yine. Bak bak bak. O beni gördü mü ki?
Valla infaz ona son vuruşu yapmazdı abi. O yüzden şey yapmak istemedim. Lan tam ölürken de olmaz ki ya. Tam ölüm öleceği vuruşu yapacağım. Canı doldu geri.
It's over. Time to die.
Maviyi ben çözüyorum bu sefer. Aynen. Benim bir yaratığı almam lazım hızlı bir şekilde. Yaratık dediğim şey eşya olan yaratık. Can çalma veriyor ya, biliyorsunuz en sevdiğim. Çünkü abi çok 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 fazla hasar yiyorum ya. Minyondan bile yarı cana düşebiliyorum rahatça. Bunda olması hoş değil. Biz burada ikinci kuleyi aldık.
I can't work like this.
Şey yok yani. Vur kuleye. Vur kuleye vur. Kuleye niye vurmuyor benim karakterim de adama vurdum ya. Ben kuleye vuracaktım orada. Ben kuleye vur diye sinirlendiğim kendimdim aslında orada. Adam yanımdaki <laughs> adam değil. Neyse. Yaratığa doğru yola çıkalım. Öh, yolumuz uzunmuş vallahi. Ayakkabıyı mı bitirsem daha öncesinde ya? Ayakkabıyı bitiriyorum ve Hermes'in seçimini alacağım abi. Hızlı hızlı oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya yaldır yaldır kuleleri yardıracağım. Çünkü savaşmam çok zor oluyor. Bir de azıcık bir şey can çalmam şu an var. Şu kanlı sopayı aldım ya. Oradan gelen bir can çalma zaten mevcut şu an. Burada aşağıdan ben yine gidiyorum. Oo! Burada birisi var. Kaç can?
I am
Çok güzel. Ultinizi atmaktan hiçbir zaman çekinmeyin abi bu karakterde. Neden? Çünkü anında geri sıfırlanıyor skoru alınca. Ben niye ikinci yeteneği fullüyorum? Çünkü daha çok seviyorum. Bir de menzilli.
never see it coming.
Birinci yeteneği fullleyen arkadaşlar da vardır. Belki normalde de birinci yetenek fulleniyordur ama ben yaklaşık, tam bilmiyorum kaç kere oynadığımı, yaklaşık yirmi kere falan Butterfly oynamışımdır sanırım. E, bu daha mantıklı hissettiriyor.
Prey acquired.
Violet, Violet bebeğim buraya bir gelsin de onu bir indireyim ben. Pusu kurdum. Gidiyorum anaya. Ben buraya girerim beni takip ederlerse.
I'm ready for you.
Aynen. Gel yavrum. Bu kadar abi. Karakterin olayı bu. Anlatabildim mi? Kitle kontrolde kalmazsanız eğer, o kitle kontrolü ee, dodge'layabilirseniz devamında öyle güzel geliyor ki çok kusursuz ya. Pıt pıt pıt. Pıt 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 şekilde. Yapmanız gereken bu. Kaç kişi ölü karşıda? Herkes ölü. Ben burada bu kuleyi indireceğim. Bizimkiler de ikinci kuleyi indirecekler şeyde. Bak çok kasıyor bazen ya.
The shadow.
Tamam. Adamın ultisi de boşa gitti. Benim telefon mu acaba kasmaya başladı? Böyle yeni yeni iPhone çıkacağı zaman önceki iPhone'un yavaşlaması gibi öyle bir şeyler diyorlar ya.
Gerçi benim bundan önceki telefonum Samsung'tu. Onda da aynı şey oldu. Yeni modeli çıktı. Note beş çıktı. Ben şey yapmadım. Ben yılmadım. Devam ettim kullanmaya. Sonra şu patlayan telefon çıktı. İyice pert oldu telefon. Aşırı yavaşladı. Madem yapıyorsunuz güzel yapın da alalım. Ben o patlayan telefonu alacaktım mesela. Note'u beğeniyordum çünkü. Şimdi Note benzeri, daha doğrusu Note kadar büyük ve rahat kullanabileceğim en adam akıllı telefon bu gibi duruyordu. O yüzden bunu aldım. Çok güzel abi ya. Buradan da oyunu bitirmiş bulunuyoruz bu arada. Gerçekten keyifliydi. M V P ben olmayabilirim çünkü çok fazla adam kesmedim. Ama eğer e, kuleye falan çok önem veriyorsa M V P puanı bana verebilir. Bana vermedi. on iki nokta dört almış Natalya bu arada, çok iyi. Ben on aldım mı acaba? yedi nokta dokuz nedir lan? Dünyanın işini yaptım. Ayrıca Natalya altı sıfır altı gidiyor. Ben de beş bir bir gidiyorum. İkinci en çok skor bende. Neden yedi nokta dokuz bilmiyorum. Parasal olarak da yüz altın fark var arada. Bence bu birazcık adil olmamış. Ee, neyse ağlamam da bittiğine göre videonun sonuna gelebiliriz. Çok teşekkür ediyorum İzlediğiniz için. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenebilir. Bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.